Dostlarım hepinize merhaba. Bu videomda lunc coin hakkında son haberleri paylaşacağım dostlar. Dostlar, Terra Classic yani lunc için yakım verileri duyuruldu. Lunc token yakma işlemleri ticari faaliyetlerin durdurulmasına rağmen hafta sonu boyunca devam etti. beş milyondan fazla token yakıldı ve bunların yüzde doksanı Lunc DAO ve Luna Station seksen sekiz tarafından yakıldı. En son önemli işlemde Lunc DAO iki nokta bir milyon token yaktı. Yakma oranı hafta sonu boyunca yüzde üç nokta üç yüz kırk iki artış gösterdi. Lunc DAO, Terra Classic token yakma kampanyasının öncü katkıda bulunanlarından biridir ve periyodik yakma sözünü yerine getirerek topluluğu desteklemeye devam ediyor. Lunc DAO toplam dört yüz otuz yedi nokta dokuz milyon token yakarak doğrulayıcılar arasında en büyük yakıcı konumunda bulunuyor. Topluluk cumartesi günü kaydedilen yakma oranına göre yüzde üç nokta üç yüz kırk ikilik bir artış gösterirken üç milyondan fazla token yakıldı ve bunların iki nokta dokuz milyonu Luna Station seksen sekiz tarafından yakıldı. Dostlarım, Lunc haberlerinin sonuna geldik. Herhangi bir gelişme olursa tekrar video çekerim dostlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.